Herkese merhaba. Sizler için çok güzel sorular hazırladık ve onları hep birlikte cevaplayacağız. Hadi gelin denizdeki enleri konuşalım beraber. İlk soruyla başlayalım.
Denizdeki en korkutucu an.
Benim için çok kolay bu soru. Denizdeki en korkutucu an, birçoğunuzun hatırladığı ve izlediği üzere geçtiğimiz sezon sonunda Bencik'te yaşadığımız fırtına sanırım. Çok çaresiz hissettiğimiz bir andı. Hiç beklemediğimiz bir şekilde rüzgar inanılmaz hızlanmıştı. Yaklaşık 40-45 knotlara çıkmıştı Bencik gibi korunaklı bir koyda ve bizi gerçekten de çok korkutmuştu. Bununla ilgili görüntüleri de izlemişsinizdir. Ben belki hatırlatmak için buraya da koyarım. Benim için en korkutucu an Bencik'teki 40-45 knot hava olmalı.
Benim cevabım farklı olacak. Benim için en korkutucu an sanırım 2017 senesinde daha böyle çok acemi olduğumuz dönemlerde bir senedir tekne sahibiyken çiftlik koyunda yaşadığımız kabus gibi bir geceydi.
Oo, o da fenaydı.
Bununla ilgili bir yazımız var, blog yazımız var. Detaylarını merak ediyorsanız açıklamalara koyacağız. Aynı zamanda linkini de paylaşırız. Ama ben kısaca anlatayım. Oradaki restoranlardan birine yanaşmıştık. Ekim ayıydı. Hava çok sakin gözüküyordu. Hiç görünürde bir rüzgar bile olmaması gereken bir geceydi. Fakat gece saat 11.30-12 gibi restoran sahibi bizi eline fener tutarak uyardı. Solugan artıyor, herkesin iskeleden çıkması lazım dedi. Sonra biz tam çıkmaya çalıştığımız anda yani olay soluganla kalmadı. Yağmur, rüzgar, böyle sancak tarafımızdan bastıran ani sağanaklar ve birdenbire başlayan bir fırtınanın içinde bulduk kendimizi. Yanımızdaki arkadaşımız tek başınaydı. O tonoz halatını attı ve teknesi ani rüzgarla beraber yan döndü. Teknesinin kıçı bize çarpmaya başladı. Biz aniden tonoz halatını atıp çıkmaya çalışırken de, çünkü çıkmamız gerekiyordu teknesi bize zarar vermesin diye, restoranın iskelesinin ucundaki tarafa rüzgarla beraber çarptık.
Tek parça.
Yani tam yol vermişti galiba Fırat ama hiç motor falan hiçbir şey dinlemedi. O rüzgarla biz çarptık ve gecenin kör karanlığında bir sürü tekneyle beraber çiftlik koyunda Alarga'da demir atmak için yer bulma savaşları başladı. Tabii demir attıktan sonra da çilemiz bitmedi. O soluganda sabaha kadar durduk. Böyle bir geceydi yani çok.
Evet. Çok acemi olduğumuz için de şey yapamamıştık. Koydan çıkmaya cesaret edememiştik.
Evet.
Bayağı korkutucu ve yıpratıcı bir gece olmuştu. Sabaha kadar ben güvertede durmuştum. Ben de Mia ile beraber bir kameranın içinde çok korktuğu için onunla sabaha kadar sallanmıştım.
Evet. Kötü bir geceydi.
Hem bizim en çok okunan blog yazarımızdan bir tanesidir. Onun da linkini koyarız.
O zaman sıradaki soruyla devam edelim.
Haydi bakalım neymiş sıradaki soru?
Teknedeki en zorlu bakım işi.
Hadi sen bunun ilk cevabını ver.
Bakım işlerini genelde Fırat Kaptan üstlendiği için benim için çok zorlayıcı bir bakım işi yok aslında. Benim için en zorlayıcı, en sevmediğim iş krom parlatmak. Her sene sezon başında kromları ben parlatıyorum. Sonra da ara ara parlatmaya devam ediyorum. O yüzden birazcık benim krom diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim.
Evet. Rutin işlerde en çok zorlandığım kısım her sezon başı yaptığımız sezon öncesi temizlik işleri oluyor. Bu konuda biraz namım yürümüştür. Böyle bir başlarız. Tuna da, o da tabii ki yardımcı olduğu için o da çok yoruluyor. Bir başlarım işte yok tikler, yok bordo, yok sağ, yok sol, yok işte Orası burası derken sezon başında bir hayli yoruluyoruz. Tekne sezon başı güzel olsun diye. Hatta son bir sezondur falan bunu biraz ihmal ettim. Yani sağlık sorunlarından dolayı böyle motivasyonumuz azıcık düştü. Ama benim en çok zorlandığım rutin tekne işi bu. Eğer tekil olarak da şimdiye kadar Mia'da yaptığımız işleri düşünürsem herhalde en çok zorlandığımız teknenin atık deposunu yerinden çıkartıp onu krom depoyu plastik depoyla yenilemek oldu. Tamamen kendimiz yaptık. Bütün sökme takma işlerini hiçbir profesyonelden destek almadık. Yeri itibariyle o ciddi bir <laughs> sorundu. Teknede birçok işte olduğu gibi bir şeyi bir kere yaptığınız zaman çok zorlanabiliyorsunuz. Çünkü ilk defa yapıyorsunuz. Şimdi ikinci kere bu işi yapmam gerekse birçok çözüm ürettim yaparken maalesef deneme yanılma sebebiyle çok pratik fikirlerim var. Ama ilk sefer olduğu için tabii onları yaptıktan sonra insan bazıları aklına geliyor. Ama sonuçta o projeyi de alnımızın akıyla tamamladık. Tamamen kendi imkanlarımızla projeyi tamamladık ve çok güzel oldu. Aklıma gelen en zor iş herhalde benim de o şimdiye kadar yaptığımız.
Evet, epey vaktimizi almıştı. Bir tam gün uğraşmıştık neredeyse.
Evet. Evet. Daha uzun süren projelerimiz oldu. Elektrik sistemiyle ilgili falan bir haftaya yakın teknenin darma duman olduğu zamanlar oldu ama tek seferde başlayıp bitirirken en çok yorulduğumuz ve zorlandığımız o olabilir.
Evet.
Sen bir de yanlış hatırlamıyorsam buzdolabı termostatı değişiminde de bir <laughs>
Aa, evet. Aynen. Buzdolabının termostatını değiştirirken de ben epey zorlanmıştım. Analogtu bizim termostatımız. Onu dijital termostatla değiştirmiştik.
dijitale çevirdim.
Ve benim elim kolum daha küçük olduğu için Fırat beni sen elini şuradan sok bakalım, sen elini şuraya getir bakalım falan diye böyle abuk subuk pozisyonlarda bulmuştuk kendimizi.
<laughs> Kılavuz olarak.
Fırat böyle üstten kolunu uzatıyor, kabloyu bana uzatmaya çalışıyor. Ben alttan kolumu uzatmışım, kablonun öbür ucunu yakalamaya çalışıyorum.
Evet, fırının arkasından imkansız yerlerden kablo geçirmeye çalışmıştık.
Yani evet, o olabilir benim için de aynen.
Bunu izleyen dostlar, teknenize kesin şu an kış aylarında izliyorsanız vaktiniz müsaitse gidin bir yapı marketten veya online bir kılavuz alın. Bu tür kabloları göndermek için yılda bir kere lazım olabilir ama hayat kurtarır.
Evet.
Küçük bir not olarak bunu eklemiş olalım.
Sıradaki soruyla devam ediyorum.
Haydi bakalım.
Teknedeki en beklenmedik misafir.
İzleyenlerin aklına şimdi hemen fare geliyor ama tahtaya vuralım. Mia teknesinde kedi Mia sayesinde bugüne kadar öyle bir şey yaşamadık. Hatırladığım en beklenmedik misafir arkamızda gördüğünüz Cenova'nın içinden çıkan yarasaydı. Yavru bir yarasa. Sezon başı ilk seyrimizde HisarönüKörfezi'ne çıkmıştık. Herhalde teknemizin ikinci yılında falan yanlış hatırlamıyorsam.
Herhalde.
Güzel havayı bulunca hemen Cenova'yı açtık. Ben de o zamanlar işte açılışını kapanışını falan saniye saniye izliyorum. Cenova biraz açıldıktan sonra Cenova'nın içinden küçük bir yarasa çıkmıştı HisarönüKörfezi'nin ortasında gündüz vakti ve bu bizi çok şaşırtmıştı. Daha sonra daha da enteresan bir şey oldu. İlerleyen haftalarda başka bir seyir yaptığımızda acaba dedim tekrar böyle bir şey olur mu ve tekrar Cenova'nın o kısmından bir yarasa çıkmıştı. Cenova'nın neresine yuva olarak kullanabiliyorlar, nasıl oraya tekrar tekrar farklı yarasalar seçtiler ve aynı yarasa gelip tekrar <laughs> yuvasını buldu bilmiyorum ama Beni en şaşırtan misafir o olmuştur şimdiye kadar teknede bulduğum. Umarım öyle kalır.
Benim cevabım fare olacak ama bize girmedi. Biz iki tekne abordaydık Bozburun'da, Adaboğazı'nda ve arkadaşımızın teknesinde yemek yiyorduk. Gecenin ilerleyen saatlerinde onların teknesine bir fare girdi. Ve ya ben bizim tekneye geçmiştim çoktan. Fırat'la arkadaşımız, hatta eğitmenimiz Uğur sohbete devam ediyorlardı onların teknesinde. <laughs> Ve şöyle bir an oldu. Fırat olmuş daha doğrusu. Aslında bunu Fırat anlatsa daha doğru.
Evet, bu çok güzel hikayedir. Anlatmayı da sevdiğim bir hikayedir. Çok güzel Adaboğazı'ndayız. Adaboğazı bu arada tırnak içerisinde Sadun Boro'nun pilot kitaplarına dahi uyarı düştüğü, yıllar yıllar önce dahi uyarı düştüğü fare konusunda çok riskli bir bölge. Kıştan kara olursanız bunu aklınızda bulundurmanızı rica ediyorum. Bize çok keyifli bir gecenin devamında misafir olduğum teknedeki sevgili dostum ve hocam Uğur dedi ki ya Fırat dedi çok güzel ezine peynirim var. Rakı içiyoruz bu arada. Yanında da biraz kavun daha keseyim, bu peynirden tatmak ister misin? Ben de çok keyifli sohbetimizde tamam ya Uğur dedim, hadi gel dedim, biraz daha şey yapalım, oturalım. O içeriden gitti, çok güzel ezine peynirlerini getirdi, taze kavun kesti, masaya koydu falan. Biz de keyifli bir şekilde işte sohbet ediyoruz. Sonra teknenin arkasında bu küçük fareyi gördük. O da <laughs> bu kokuları duymuş büyük ihtimalle, denizden yüzüp gelmiş. Teknenin tam böyle arka giriş kısmında bizi izliyor. Ben ilk defa hayatımda böyle bir şey yaşadığım için Uğur da çok deneyimli bir denizci, aynı zamanda eğitmen. Uğur dedim ne yapacağız? Uğur'un verdiği cevabı hiç unutmuyorum. Fırat dedi ne yapacağız? <laughs> Onun da başına ilk defa bu kadar yakın bir samimi bir fare karşılaşması geldiği için o da ne yapacağını bilmiyordu. Biz de şimdi ikimiz de hayvanlara karşı sevgi dolu insanlarız. Belki başkası olsa bir süpürgeyle tak diye farenin kafasına vurdu ama biz arkadan onun etrafından dolaşıp duş başlığını alıp arkadaşa su tutmaya denedik. Tabii <laughs> yüzerek gelen bir fare için tatlı su çok caydırıcı olmadı ama bol bol tutunca artık bir yerden sonra tamam dedi, gideyim bari, galiba burada istenmiyorum ve denize atlamıştı. Fakat hikaye de burada bitmedi maalesef. Keşke burada bitseydi. Atlayan fare ilk önce bizim beklentimiz üzerine ben denize bir fare atlasa ne yapar diye düşünürsünüz. Şöyle fıtı fıtı kıyıya doğru yüzüp kaçar diye hayal ederdim. Öyle olmuyormuş dostlar. Adaboğazı'nın marin fareleri balıklama atlıyorlar. Tek nefese dönüp teknenin altına, suyun altından giriveriyorlar ve ne yaptı, nereye gittiklerini görmüyorsunuz. Üstüne üstlük ertesi gün maalesef arkadaşımız teknedeki bazı gıdaların kemirildiğini fark etti ve daha sonra maalesef bu fareyi yakalamak için teknede bayağı bir çaba harcadı. Tatsız bir şey oldu maalesef. Hikayenin devamı bayağı uğraştırdı onu. Teknedeki davetsiz misafirlerden bir tanesi de bu olmuştu.
Evet, en beklenmedik misafir. Sıradaki soru, denizde yaşadığınız en beklenmedik olay.
<laughs> Evet, galiba ikimiz de bu cevabımız ortak olacak. Yer, Octopus <laughs> restoran iskelesi.
Söğüt. Biz bir akşamüstü akşam yemek için Söğüt'teki Octopus restorana yanaştık. İskeledeki neredeyse son yerdeyiz. Yanımıza bir tekne daha aldılar sonra biraz daha sıkıştık falan. Herkes işte su bulmuş, teknesini yıkıyor. Akşam için hazırlanacak. Birdenbire Daha doğrusu yan tekne yanımıza geldikten sonra tabii bir kokuyla beraber geldi. Herhalde tuvaletleriyle alakalı bir sorun yaşıyorlar falan diye düşündük biz de ama çok da önemsemedik. Sonuçta teknemizi yıkamaya devam ettik. Daha sonra onların teknesinden şöyle bir patlama olduğunu gördük. Ve ben böyle şey oldum. Fırat dedim, neden bizim teknemize çakıl taşları düşüyor falan diye saçma bir soru sordum. Fırat da bana dedi ki Tuna onlar çakıl taşı değil dedi. Sonra bana dank etti ne oldu ve işte gerisini Fırat anlatsın, neydi ne oldu.
Evet ya. Teknede olan sorun şu, herkesin başına gelebilir diye aslında bu da bir güzel bir paylaşım olabilir. Bir kere çok düzgün, yani çok güzel bir tekneydi. Teknenin üzerindeki dostlarımız son derece kibar insanlardı. Teknelerine geldiklerinde Tuna'nın da söylediği gibi hafif böyle bir tuvalet kokusu vardı. Biz depolarının biraz dolmuş olabileceğini düşündük. Sonuçta olabilen bir şey. Hava filtresi olmazsa böyle bazen kullanıldığı zaman da teknelerde koku olabiliyor. Fakat olan şu, dostlarımız depolarının tahliye vanasının tahliyesinin tıkandığını fark etmiyorlar ve depoyu kullanmaya devam ediyorlar. Pompalı sistemde biliyorsunuz atıkları pompalayarak gönderiyoruz ve bir basınçla bu depoya gidiyor. Ne oluyor? Hiçbir çıkışı olmayan, hava çıkışına tıkanmış bir depoya siz devamlı atık gönderip sıkıştırmaya devam ederseniz deponun içinde çok yüksek basınç oluşuyor. Bundan kaynaklı o koku sorunu ortaya çıkıyor. Bir şekilde demek ki bir yerden bir hava kaçağı ve atık kaçağı olduğu için tekne kaptanımız da bunu anlamaya çalışırken çok yanlış bir karar verip güverte üstündeki tahliye kapağını yavaş yavaş açarken bir anda atıklar yaklaşık herhalde 1,5-2 metre havaya püskürdü. Biz de yan yana olduğumuz için düşünce bir kısmı bizim teknemizin maalesef üstüne geldi. Onlar inanılmaz üzüldüler. Biz de tabii ki çok şaşırdık yani teknedeki en olabilecek beklenmedik durumlardan bir tanesi teknemizin üzeri, onların teknesi üzeri atık kaplı. Biz de ne yaptık? Artık olan oldu. Onlar kendi teknelerini unuttular. Bizim teknemizin temizliği ve şeyinle ilgilenmek istediler. Biz de dedik ki yani artık böyle bir şey oldu, geçmiş olsun. Hiç de hiç sorun etmeyin lütfen. Siz hani temizleyin, biz de kendi tarafımızı teknemizi temizleriz. Geçmiş olsun dedik. Onları daha çok üzülmemesi için elimizden geleni yaptık. Hummalı bir temizlik çalışması sonrasında tekneleri temizledik. Biz de böyle bir anı olarak kaldı bu hikaye.
Evet, en beklenmedik olay bizim için buydu sanırım.
<laughs> Açık ara. <laughs>
O zaman en iyi gün doğumu ve en iyi gün batımıyla konuya devam edelim ve birazcık tatsız bu konuyu değiştirelim. Ben gün doğumunu söyleyeyim, sen gün batımını söyle istersen.
Tamam.
Benim için en iyi gün doğumu sanırım sonbaharda Bencik Koyu'nda yaşadığım o böyle havanın aniden soğuması ve denizin hala sıcak kalmasından dolayı oluşan buhar geçişi.
Evet, denizin üzerinde oluşan o mistik sis tabakası değil mi? Çok güzel oluyor.
Acayip bir his, sanki böyle bir masalın içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Ben sanırım onu söylemek istiyorum.
Evet, en iyi gün doğumu. Ben de gün batımı olarak zorlanmadan söyleyebilirim ki Kelebek Vadisi aşığı olarak en sevdiğim, en favori gün batımlarım Kelebek Vadisi'nde. Buradan da Kelebek Vadisi'ndeki dostlarımıza selam olsun.
Çok özledik. Hala hep özlüyoruz Kelebek Vadisi'ndeki günlerimizi.
Umarım önümüzdeki sezon geliriz.
Devam ediyorum. En ilham verici manzara ile devam ediyorum.
Senin için neresi?
Benim için Gökova Körfezi'nde İngiliz limanında demirli olduğumuz bir gece hava o kadar durgundu ki gökyüzündeki yıldızlar denize yansımıştı. Yani sanki böyle bir yağlı boya tablonun içindeymişim gibi hissetmiştim kendimi.
Hatırlıyorum. Çok etkilenmiştim.
Ve paddleboard'a binmem lazım, bu manzaranın ortalarına doğru kürek çekmek istiyorum diye kendim böyle koyun ortalarına götürmüştüm supla beraber. Ve orada durup gökyüzünü mü izleyeyim, denize mi bakayım, şiir mi yazayım, resim mi yapayım, ne yapayım?
<laughs>
Böyle yani büyülenmiştim gerçekten. İnanılmaz keyifli bir andı, hiç unutmuyorum.
Evet. Ben galiba bu soruda kendimi tekrarlayacağım. Beni en mutlu eden, en ilham veren yer sanırım yine Kelebek Vadisi diyeceğim. Benim için gerçekten çünkü çok özel bir yer. Yani hem o doğal yapı, hem oranın eskiden yaşadığımız izole hali. Eskiden bu kadar kalabalık olmuyordu. Beni çok heyecanlandırıyor. Belki bugünkü hali, bugünkü işte yoğun turizmle birazcık gürültülü hale gelen şekli değil de geçmişte ilk gittiğimiz yıllardaki hali hafızamda hala en çok etkilen yer olarak kalabilir gittiğim, denizden gittiğim yerler arasında.
Sonraki sorum, yaşadığınız en sıkı fırtına.
En sıkı fırtına yine açık ara Bencik.
Evet, benim de.
Yani çok çok fenaydı yani. Çok kısa sürdü ama bir ömürlük duygular bıraktı. Oradaki de herhalde en büyük problem benim kendi adıma, böyle bir fırtına yaşayan bir dostumuz varsa bu videoyu izleyen beni çok iyi anlayacaktır. Havanın en kötü, en yüksek olduğu anda teknenin artık böyle yerinde durmadığı, yan yattığı anlarda o an için motor gücüyle demirde olmamıza rağmen tekneyi daha fazla yaklaşmasın diye yolda tutmaya çalışırken şeyi düşündüm. Ya dedim bu ne kadar sürecek? Şu an iyiyiz. Buraya kadar iyi geldik <laughs> ama hani bu bir saat mi sürecek, 10 dakika mı sürecek, yarım saat mi sürecek? Onun belirsizliği çok korkutucuydu. Bizim çok şükür Bencik'te yaşadığımız olay tam süresini hatırlamasak da olayın heyecanıyla maksimum herhalde 15-20 dakikaydı en sert kısmı.
Maksimum, evet.
Ondan sonra biraz daha normal hızlara inmişti. Açık ara herhalde en kötü yaşadığımız fırtına odur.
Oydu. Hı hı.
Birkaç burun geçişi vesaire transferde yaşadığımız olaylar var ama bunun yanında esamesi okunmaz.
Evet. Aynen. Sonraki soruyla devam ediyorum.
Ne?
Tekne yaşamına geçerken verdiğiniz en zor karar neydi?
Senden başlayalım tekne yaşamına geçerken. Ben biliyorum cevabını.
<laughs> Tekne yaşamına geçerken benim verdiğim en zor karar sanırım işimden istifa edip o hayattan ayrılmak ve bambaşka bir hayata geçmek.
<laughs>
Aslında düşündüğünüz zaman verilmesi kolay bir karar gibi gözükse de değişikliği çok sevmeyen ve stabil yaşamdaki şeyleri çok değiştirmek taraftarı olmayan bir karakterim var. O yüzden sanırım işimden istifa etmek bana çok zor gelmişti.
Ve sevdiğim de bir işim vardı. Eğer ki iş yerimden izleyen arkadaşlarım varsa hepsini çok özledim.
<laughs>
Hepsini hala çok seviyorum, çok anıyorum. O yüzden sanırım beni en zorlayan şey o olmuştu.
Evet. Sen çok severek çalışıyordun.
Zor bir karardı.
Beni en çok zorlayan şey ne oldu? Meslekle ilgili beni zorlayan pek bir şey olmadı. Çünkü ben ajanslarda çalıştıktan sonra uzun yıllar freelance çalışmaya devam ettim kendi kurduğum şirketimde. O yüzden tekne hayatında da benim için çok farklı bir şey olmadı. Sadece ofisimin manzarası daha güzelleşti. Onun dışında beni zorlayan pek bir şey olmadı açıkçası deniz yaşamına geçerken. Bulaşık makinesinden birazcık ayrılmak <laughs> hala beni üzüyor olabilir. O konuda biraz zorlanmış olabilirim illa bir cevap <laughs> vermem gerekiyorsa.
Peki sayalım hadi bakalım. <laughs> Peki kalabalıklardan uzaklaşıp demirlediğin en huzurlu ve sakin koy.
İlk tekneyi yine aldığımız ilk yıllarda çok sık ilk senelere dönüyoruz çünkü ilklerin yeri çok farklı oluyor bildiğiniz gibi. Gökova'ya gitmiştik ilk defa ve orada 7 adalarda demirlemiştik. O zaman YouTube içerikleri vesaire hazırlamadığımız için sadece kendimiz çekimler yapıyorduk. Karşıda sanırım drone görüntüleri olması lazım. Çok yalnız kalmıştık. Çok boş bir zamandı. Aylardan Mayıs'tı galiba.
Mayıs'tı galiba.
Sanki şey gibi geliyor şu an bunu söylerken biraz da çekiniyorum. Sanki denizciliğin kıyılarımızın 20 sene öncesinden bahsediyormuşum gibi gelecek bazılarınıza ama gerçekten de son yıllarda bayağı bir kalabalıklaştı. Orada o kadar yalnızdık ki ve biz o kadar yeni denizciydik ki birazcık ürkmüştüm ve o ürkmeyle beraber o yalnızlık hissi beni çok da bir şekilde mutlu etmiş ve heyecanlandırmıştı. Çünkü buralara gelmemizin sebebi, denize kaçmamızın sebebi birazcık o duygu. Bence en azından benim öyle. Burası mesela çok kalabalık bir koy, Migros geliyor, çok konforlu ama yavaş yavaş o heyecan duygusu, macera duygusu buralarda kaybolabiliyor. Bir şeyi de çok yapınca da birazcık kayboluyor. Ama o zaman her şey çok yeniydi ve gerçekten çok yalnızlık ve atmosfer de çok güzeldi. Mevsim daha böyle serindi. Benim için herhalde en yalnız kaldığım, buralarda en kendime özgür hissettiğim, aynı zamanda tatlı şekilde ürperdiğim zaman odur diye düşünüyorum.
Evet, ben de katılıyorum sana. Benim için de öyleydi.
Güzel bir dönemde hatırlamak hoşuma gitti açıkçası.
Hı hı. Sıradaki soruyla devam edelim o zaman.
Haydi bakalım gelsin. Kim hazırlıyor bu soruları? Bayağı güzel hazırlamışlar.
<laughs> Evet, soruları beraber hazırladık.
Dostlar bu arada araya girelim. Eğer bu format hoşunuza gittiyse lütfen bir dakikanızı ayırın. Yorumlarda bize fikirlerinizi yazın. Eğer hoşunuza gitmediyse onu da yazabilirsiniz. Üstüne üstlük lütfen videonun altına eğer bu videoda sizin aklınıza gelen, merak ettiğiniz enlerle ilgili bir soru varsa lütfen yazın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Bu video formatını beğenirseniz de ikincisini mutlulukla çekeriz.
Neden olmasın?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sevgiler, görüşürüz.